Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Antalya'daydım. Bugün geldim. Teke alınacak ayarda kuş vardı gitmeden. Hatta kuşlar şu anda yemli bu kuş. İlk kez teke kaldırdım. Şöyle güneş de var aslında. Daha teke erkenmiş. Murat abi benden sonra uçurmamış belli. 3 gündür yoktum. Antalya'daydım bildiğiniz gibi. İlk kez teke uçurduğum için sizlerle böyle paylaşmak istedim. Şu anda 3-4 dakikadır uçuyor. Hani ne yapar ne eder hiçbir fikrim yok. Çünkü dediğim gibi 3-4 gündür şehir dışında olduğum için ne yapar ne eder bir fikrim yok şu anda. Biraz nefeslensin, uçsun. Bunun öz kardeşini bizim paşa yemişti. Gece bir gün dışarıda kaldı kardeşi. Paşa onu da yemişti. Devam var tabii bu kuşun. Arkadan aynısından bir tane daha var. Daha o bir alt kardeşi. Biraz yanık büyüdü o. Onunla bugün uçum kümesini alacağım. Bunun bir alt kardeşini. Birkaç tane daha var uçum kümesine gelecek kuşlardan. Onları da bugün alacağım. Bu arada büyük ihtimal Murat abi sabah yemlemiş bunları. Sabah erkenden yemlemiş kuşları. Biraz yemliydi. Saat tam 3'ü 5 falan geçiyor şu anda. <clears throat> Kardeşi bunun kardeşine de teke gelmek üzereydi. Bir 10 gün falan oldu. İşte dediğim gibi bizim paşaya verdik. Bugün de paşanın sahibi çıktı arkadaşlar. Biraz da ona canım sıkkın. İşte üzüldüm. Sahibi ne zaman isteseniz götürüp gezdirebilirsiniz falan filan dedi ama. Gerçi bayağı da alışmıştık. Oğlum da bayağı alışmıştı. Biraz üzüldüm ama yapacak bir şey yok.
Sahibini gördüm, söyledim ona dedim. Dedi bu köpeği nereden size geldi dedim. Ben buldum dedi. Benim köpeğim dedi. Yani anlayacağınız paşa yok artık. Bir önceki ismi de hem paşa bir de bir isim daha söyledi o. İsmi bu falan diye. Baktım paşa falan diye söyledim. Biz de paşa diyoruz. Dedi arada bir biz de paşa diyorduk falan diye. Neyse artık arkadaşlar paşa görüntülerimizde olmayacak. Güzel kendini böyle hani yok, teke daha var. Aslında teke var ama uçurduk bir kere. Bundan sonra teke uçuracağım ama ya. Teke uçurulduğu zaman daha güzel, daha çabuk başa falan geliyor. İki taklayı şu tarafta attı böyle. Antalya'da yedik, içtik, gezdik, eğlendik arkadaşlar. Birkaç işlerim vardı. Onları halletmeye çalıştık. Ondan sonra Özkan abiyle birkaç kümes ziyaretinde bulunduk. Gezdik. Zaten bu videodan önce onları izlemiş olacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir videoları. Ayda telefonda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok da uçmadı. Seni de tek uçuracağım. Bunu da tek uçuracağım arkadaşlar. Ha, oraya konmasanız olmuyor zaten. Çok yemli hayvanlar ya. Murat abi sabahtan büyük ihtimal yemlemiş. Hayvanlar çok yemli. Kendini kaldıramıyor şu anda. Evet.
Niye uçmadın hiç ya? Allah Allah. Bir videoyu durdurma arkadaşlar. Kuşa bakıp ondan sonra geri geleceğim hemen. Üstüne yürürken kalktı bir daha. Hemen bir daha videoyu açayım dedim. Yakalayamadan kaçtı. Hepsini bugün teki uçuracağım. Hani ne yaparlar ne ederler diye. Bugün hepsini teki uçuracağım. Nereye gitti? Ha. Şu anda güneş var arkadaşlar. Güneşte durmak istemiyorum. Bugün yorgunum zaten. Biraz da dediğim gibi canım sıkkın. Şimdi direğe atan kuşumuz geldi zaten. Yani bir dakika falan durmadı. Çünkü çatıya falan bir yere alışık değiller. Direkt böyle hedefine falan gelip konuyorlar zaten. Bir de altında kuş şu anda olmadığı için bir kez tek uçtu. Şu anda yani bir iki hata normal benim için. Şu anda ilk üçünde bu kuş arkadaşlar. İlk üç fekinde. Sondan değil, ilk feklerinden bahsediyorum. Büyük ihtimal Salih abinin kuşları dışarıda. Evet, Salih abinin kuşları dışarıda olduğu için oraya yelkeniyor. Ama oraya inmez. O inerse tek bir yere iniyor. O da her zaman değil. Keyifsiz olduğu zaman, yorgun olduğu zaman arka taraftaki çatıya iniyor. Kapattı. Yap işte, yap işte. Oradan yap işte, yap. Vur işte.
Yani dediğim gibi bunlar arkadaşlar ilk kez teke uçuyor bunlar böyle. Bunu daha önce teke uçurmuştum. Şekeriye. Daha önce şekeri teke uçurmuştum. Daha çok erkendi. Uçurmadım ondan sonra. Grup halinde uçurdum. İkişerli falan böyle uçurdum. İşte bugün de artık teke falan almayı düşünüyordum. Ve dediğim gibi çok yemli. Kursaklar dolu şu anda. Murat abi sabahtan yemlemiş. Bir de şu anda boyun tüyünde görüyorsunuz. Toksunuz, bir de yem bekliyorsunuz. Bildiğin şişmişler arkadaşlar. 2 günde şişmişler. Hemen bir tane daha çıkartayım arkadaşlar. Bu sefer kuyruksuz arabı çıkartayım. Veya seni mi kaldırayım? Gel buraya. Hemen arkadaşlar şunun kanadına bakayım şöyle bir. Kanadını alemde. Son 5'te arkadaşlar bu. Şöyle nasıl göstereyim? Şöyle şuradan tutabilirsem. Bakın arkadaşlar. Şuradan şu gölgeyi alayım. Şuradan görüyorsunuz, sayabilirsiniz de. Son 5'inde daha bu. Şuradan sopayı alayım. Ya nasıl yemlemişim Murat abi sen bunları böyle ya. Bunları ben bir açayım, uçurayım. Daha sonra Arap yavruyu da bir kuyruksuz da çıkartayım. <clears throat> Kuyruksuz kaçında ona bakacağım. Kuyruksuz son 4'ü dolduruyor arkadaşlar.
Çok yemli bunlar ya. Çok yemli. Aa, kümesi açık. Hoş bulduk Meloş anne. İyi vallahi Meloş anne. Kuşları çıkartıyorum, uçurmaya çalışıyor. İyi hamdolsun Meloş anne ya. İyi gittim geldim. Sonra alırım Meloş anne. Tamam. Eyvallah, sağ olasın. İki Arap kalktı arkadaşlar. Kümesin kapısını açık unuttum. Yani 3 gündür kuşlardan bir haberim. O yüzden nereye gitti bunlar be? Ha, yükseltmişler kendilerini. Kuyruksuz hava oyununa girmiş arkadaşlar. Normal olan. Kuyruksuz da uçuyor, onunla beraber uçuyor. Küçük Arap hava oyununda. Şu şekeri de kal bakayım, burada kaç tane var kuş var onu da bilmiyorum ki. Burada bir tane eksik kuş var ya. Hangisi eksik? Evet, açık. Kula eksik, evet. Kula eksik. Büyük kümeste olabilir mi? Büyük kümestedir büyük ihtimal. Kula eksik çünkü. Bakıyorum bakıyorum, bir tane kuş eksik. Kula eksik burada. Neyse, kapalı kalsın. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Gerçi güzel bir çekim yapamadım. Umarım beğenirsiniz. Böyle hani yerde kuş tutmayı istemiyorum. Hani yerde kuş görmenizi, hani havada olması benim için daha makbul. Uçsa da uçmasa da havada en azından ne yapıyor, ne ediyor sizlerle beraber görmeyi istiyorum ben. Güneş de tam tepemde değil aslında. Saat 3 daha. Gözümü alıyor. Yani yorgunum. 3-4 gündür yorgunum böyle gerçekten. Yok, bu Arap güzel olacak ya.
Bu Arap arkadaşlar, Çolak'la benim Arap'ım vardı ya, onun yavrusu arkadaşlar. Murat abi bile bilmez kimin yavrusunun olduğunu. Sır gibi sakladım ben bunu. İlk kez burada açıkladı. İlk kez burada söyledi. Benim erkek Arap'la Çolak vardı arkadaşlar. Eski videoları izleyen varsa bilir. Ay maşallah sana. Şurada pırıltıyı verdi, oraya indiler. Siz hayırdır buraya niye inersiniz ya? Allah Allah. Hiç inmezlerdi buraya. Vardır bunda da bir hayır. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.